Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Rusya'dan S-400 alımı sebebiyle Türkiye'nin F-35 programına katılımı, Temmuz 2019'da askıya alınmıştı. 8 katılımcısı kalan programda yeni bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın Pentagon yayımlandığı son dakika açıklamasına göre Japonya'nın F-35 programına katılması için Lockheed Martin ile 23 milyon 18 bin 589 dolarlık bir sözleşme yaptı. Böylece programdaki katılımcı sayısı yeniden 9 olması için ilk adım atılmış olundu. Yapılan açıklamada, Fort Worth, Teksas merkezli Lockheed Martin Aeronautics şirketiyle 23 milyon 18 bin 589 dolarlık maliyet artı sabit ücretli bir sözleşme yapıldı. Bu sözleşme, bir dış askeri satış FMS programına tabi ülkenin F-35 müşterek taarruz uçağı programına entegrasyonunu ve F-35 uçak üretimi, modifikasyonları, lojistik ve idame çabaları için ülkeye özel program desteği sağlar denildi. Söz konusu ülkenin Japonya olduğu ifade edilen duyuruda, sözleşmenin Mart 2025'te tamamlanacağı ifade edilirken kontrat bedelinin Japonya tarafından karşılandığı kaydedildi. Japonya, F-35A ve F-35B serisini almak üzere Amerika Birleşik Devletleri ile 23 milyar dolarlık alım müzakeresine girmişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.